Sana şeker getirdim, beş tane yeter mi?
Yeter.
<laughs> Şekerini de getirdim. Ne aldın? Croissant mı aldın?
Sen de yersin diye aldım.
Üç tane yok, ben yiyeyim. Herkese merhaba. Günlerden salı. Çocukları okula bıraktık Cengiz'le birlikte. Cengiz de kalktı bu sabah bizimle geldi. Normalde çalışıyor. Kalkma yat dedik ama dedi ki yok ben geleceğim, çocukları bırakacağım. Ondan sonra sana kahve ısmarlayacağım dedi. Ama kendisi Lidl'a kaçtı. Kendine croissant almak için kahveleri yine bana aldırdı. Bundan sonra da kalkıp alışveriş var. Cengiz bankaya uğrayacak, para yatıracak, işte ödemeler var. O şekilde. Dün sürdüğüm e, ojeler silinmedi, bir şey olmadı. Ama dün akşam üstünden bir kat daha geçtim, kurudu. Yani şu anda dört kat olmuş oldu. dört kat sürmüş oldum. Bu arada ıslakken katları süremiyorum diğer ojelerdeki gibi. Önce kuruması gerekiyor, ondan sonra diğer katı sürmem gerekiyor. O yüzden e, bir sorun olmadı. Akşam tekrar bir kat daha üstünden geçtim. Mesela Maybelline'de, Rimmel'de öyle değil. Islakken sürebiliyorum, üstüne kat geçebiliyorum. Ama bu kurumadan üstüne kat geçemiyorum, bozuluyor. Öyle yani. Starbucks'tan çıktık, kahvemizi içtik. Cengiz şimdi doğru bankaya gidiyor herhalde, değil mi?
Evet.
Ben de şuraya gireceğim, Peacocks'a, çocuklara çorap bakacağım. Hadi görüşürüz. Şöyle bir üst var. Ay terliklere bak, minnak minnak. Şu gözlükten almıştım. Tana'ya gözlüğünü buradan almıştım geçen. Terlikler rahat olur mu acaba çocuklara? Next'in terlikleri çok rahat. Pek yumuşak değil gibi, sert sanki. Şu moda terliklerden burada da var. Çocuklara göre. Ay müzik yoktu, ne, ne güzel müzik çıktı. Şunun çoraplardan alayım çocuklara. Şu sport yarım çoraplardan istiyorum onlar için. Şu bir tane şundan alayım. Tana'ya şunu alayım. Şafak'a da bundan baktım ama bu sefer çiftleri karıştırırım. İkisinin çorapları birbirine karış. Aynı model olunca karıştırırım. O yüzden Şafak'a da farklı bir desen almam lazım. Şafak'a da şöyle alayım. Hem okulda giyebilir. Şöyle şurası siyah olduğu için. Burası gözükmez zaten ayakkabının içinde. Şafak'a da bundan alayım şöyle. üç elli. Aynıymış. Size farkı yokmuş. üç elli ikisi de.
Arkası penye, önü desenli sadece. Şöyle bir üst var burada da. Güzel gözüküyor. Ama renk olarak bilemeyeceğim. on altı sterlin. Şu kot da hoş gözüküyor. Ne kadarmış? yirmi beş sterlin. Güzel, yumuşak. Şortmuş, güzel gözüküyor. Buranın ayakkabı bölümü de var. Çanta bölümü de var. Ne kadarmış? on dört sterlin. Çok yumuşak bir terlik. Rahata benziyor. Evet, rahat bence. Şöyle aynadan bakacağız. <laughs> Tabii böyle çorapla giymeyeceğim de. Rahat gibi. Bu ayakkabı da dün çiftliğe gittik. Aynı o şekilde kiriyle duruyor. Bunu yıkamam lazım. Bu kullanışlı olabilir. Neyse, açamadım şu an. sekiz sterlin. Çok rahat terlikmiş. Hiç ayağında yok gibi. Çok rahat. Bu üstümü de Tesco'dan almıştım. Bu da çok iyi bir üstmüş. Medium size bu arada. Ben hep large alırdım ama. Gerçi siyahı da varmış burada. on sterlinmiş bu arada. Şu çantalara çok özeniyorum ama anne çantası olamaz yani. Olabilir aslında da rahat olmaz elde taşıması. Çocuk kıyafetlerine de bakayım dedim. Şöyle altı şort, üstü şöyle sweatshirt. Çok hoş duruyor. Bu dört beş yaş on iki sterlin. yedi e, sterlin olmuş. Şöyle üç tanesi yedi sterlin. Ama sade. Böyle karakterli kıyafetlere bayılıyor çocuklar. Benimkiler özellikle çok seviyor. Sanayi bir atletini giydirirken diyor ki anne bana bunu giydirme. Paw Patrol'lu al, Spider-Man'li atlet al. Böyle giymek istemiyorum diyor beyefendi. Peacocks'tan çıktım. Sadece o çorapları aldım çocuklar. Şimdi Savers'a gireceğim şuraya. Buraya da çiçek pazarı. Evet. İleride de e, pazar kurulmuş. Kıyafet, ev eşyaları var, süs eşyaları. Burada da müzik var. Çok zorlanıyorum editte müzikli olunca. Ben direkt şunu Savers'ın bu peçeteleri çok güzel. Mutfak havluları çok sağlam. Çocuklara diş macunu alacağım.
Burada bulamazsam Tesco'dan alırım artık. Bir tane şu Corsodyl alacağım bizim için. iki doksan dokuz değil mi bu? Şafağa Oral-B alıyorum ama onun yaşı yok burada şu anda. Neyse onlara Tesco'dan alırım. iki seksen dokuz diyor, alalım mı buradan Cengiz?
Hı?
Kaç tane? dört tane var içinde. iki seksen dokuz.
İyi. İyi.
Ben şu L'Oreal'ın Costa Rica'dan e, kullanmıştım ve bu renkten kullanmıştım bir ara. Çok belli oluyor muydu hatırlamıyorum ama şundan kullanmıştım. Ama bunu daha sonra boyatmaya gittiğimde çözmeleri çok zor oldu. Geçici boya yazıyor ama. Aslında ben saç yumuşatıcı kullanmıyorum da şunu çok iyi olduğunu söylüyorlar. Denesem mi diye düşünüyorum, bilmiyorum. Denemek için çok alıyorum ama kalıyor öyle. Eyeliner'ım kalmadı. Burada bulabilirsem eyeliner alacağım. Benim kullandığımdan bulabilirsem tabii. Kaş şeysiymiş, tatüsü, ee, kaş dövmesi. dokuz doksan sekizmiş. Benim kullandığım eyeliner'dan yok burada maalesef. Neyse. Fit Me'ler altı doksan sekiz burada. Maybelline Primer yedi doksan sekiz. Bir tane şu maskeden alacağım. bir doksan dokuz. Sainsbury'de bir çamur maskesi kullanmıştım ama bir daha onu bulamadım. Ama bu marka mıydı hatırlamıyorum. Bir tane bulaşık süngeri alalım. Ecova bulaşık ilacını burada görmüştüm. En son almıştım ama bir daha bulamadım. Yok. Bir tane bir doksan dokuza şu bulaşık deterjanı ilacını alayım. Temizlik malzemelerine geçtim bu arada. Bir tane Fairy, burada küçükleri var. Buradan alalım değil mi Cengiz? Hem dolaba da sığması rahat. dört kırk dokuz. Bir tane renkliler için bir de şöyle saf çamaşır suyu alacağım. Bunlar birer pound değil mi? Bir tane el sabunu alalım. Evet, ondan alalım. üç pound mu o? bir doksan beşe Selling Bank e, banyo ilacı alayım. Bir tane şu çamaşır sodası alacağım. Şundan da almıştım. Şu da sadece başka e, temizlik için ama bunu çamaşıra kullanabiliyorum. Hatta bir tane daha alayım, fazla kalsın evde. Evet, Tesco'ya geldik biz. Bu benim üstümdeki e, tişört, işte bluz. <laughs> Bunun farklı renkleri de var. Şu yeşil de güzelmiş. on dört sterlinmiş. Ay, mayolar çıktı. Çok güzel bu da. Güzel gözüküyor. Kalın çerçeveli kullanmıyorum ama bunlar yakışıyor bana aslında ya. Bunlar daha güzel bence oluyor benimle.
Güzel. Burada da indirimde olan takılar var. üç pound yazıyor hepsinin üstünde. Bu mesela altın kaplama. Genelde altın kaplama tercih ediyorum. sekiz pound'dan üç pound'a düşmüş. Çok iyi. Ay ben toka bakacaktım Savers'ta, lastik daha doğrusu. Unuttum. Şöyle arada kendimi de çekeyim, beni de görün. Göbüşü kamufle edelim. Hı. Çoğu şeylerde indirim var. Yazlıklarda bile indirim var ama bu sene de idare edelim. Sene inşallah Türkiye'ye gidebilirsek alırız. Şu oyundan almıştım ben. Bir tane daha alayım. dört kişilik oluyor tam. Kavga etmeyiz hem. İki tane. Ay alışverişten çıktık. Al otuz sekiz altmış beş. Benzin almaya geldik. Alışverişten çıktık. Acele acele. Yulaf almayı unuttum kendime. Cengiz'in işini yetiştireceğim.
Ben Cengiz'i yolda işe bıraktım. Sonra eve gelip alışverişlerimi yerleştirdim hepsini. Ortada toparladım. Birkaç bulaşık vardı, yıkadım falan. Neyse, <laughs> uzatıyorum gene ben. Ee, eşyaları yerleştirdim. Kendime şöyle bir kahvaltı, öğle yemeği, yani brunch tarzı bir şey hazırladım. Vasa yesem mi yanında diyorum. Ee, bir şey derken e, menemen yaptım ama domatesi az geldi. Çok fazla domates kullanmak istemedim. Yani kendime göre bir şey yapmayı istedim. Soğanı biraz fazla geldi aslında. Yarım soğan fazla geldi. Ama yanına bir vasa falan yesem mi diyorum ama yemeyeceğim vasa. Ee, çünkü daha sonra zaten kahve içeceğim. Sütlü. O yüzden fazla e, ağır olmasın. Bir tane yumurta kırdım. Bayağıdır yumurta yemiyordum zaten. Menemen yaptıkça içine yumurta koyuyorum tabii ki. Biber ve soğanı buharda öldürmeye çalıştım. Çok az yağ kullandım çünkü. O kadar yağla e, ölmezlerdi. O yüzden böyle buharda pişirmeye çalıştım. Hafif diri kalmış ama olsun. Çok ölmüş sebze de iyi olmaz yani. Sabah YouTube stüdyoya girdiğimde bir yazı vardı en üstte. Mavi bir yazı vardı. Ayın yirmi ikisi. Bu ayın yirmi ikisinden itibaren, no, yirmi ikisi mi yirmi dokuzu mu? yirmi dokuzu galiba. yirmi dokuzundan itibaren artık abone sayıları gizlenemeyecek diye bir yazı vardı. Artık abone sayımı yükseltirsiniz diye düşünüyorum lütfen. Evet, saat şu anda beş. Ben çocukları okuldan aldım. Daha sonra bir markete tekrar uğradık birlikte. Çünkü dondurma almayı unutmuşum çocuklara.
Neyse dondurma aldık. Eve döndük zaten e, akşam trafiği. Anca geldik eve. Ancak dönebildik. Şimdi tavuk almıştım Tesco'dan sabah. Onları pişiriyorum şöyle tavada. Akşam yemeği. Bunlar pişene kadar e, Tana'yı önce duş aldıracağım. İşte çocukları duş aldırmam lazım. Çamaşır atmam lazım. Ben daha bugün çamaşır da atamadım makineye. Çamaşır atmam lazım. Yani bir sürü iş var. Şimdi bu saatten sonra bunları halledeceğim yavaş yavaş. E, bir yandan da yemek pişerken o şekilde. O yüzden şimdiden bitireyim, daha sonraya bırakmayayım artık. Beni izlediğiniz için e, çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni vloglarda görüşmek üzere.